Yahu amcacım sen kendin bir kuru öksürüğün bir ateşin var azıcık diye yani niye koronayım zannediyorsun? Al işte negatif çıktı. Niye ona güvenip bu sondur deyip 3 tane Viagra atılır mı amca ya? 75 yaşındasın. Bak şunun haline bak. Ne bileyim ben nasıl indireceğiz? Ona da aşı lazım.
Bir sabah uyandığımda her yanım korona, korona, korona. Haydi giriyoruz karantinalara, her yanıma ha korona. Çin'de bir yavşak yarasa yedi, yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi? Makarna yedin, fasulye yedin, ulan yarasa yenir mi? Bahar ayları evde oturmak reva mı lan bana, lan bana, lan bana? İşsiz kaldı millet, güçsüz kaldı millet, ulan Çin'deki pezevenk.
Merhaba, ben Sedat, hırsızım. Biz evlere giriyoruz normalde. Yani ufak tefek bir şeyler çalıyoruz ama şu anda herkes evinde. Hiçbir yere giremiyoruz. Biz de taş mı yiyelim? Sayın Cumhurbaşkanı, buradan size sesleniyorum. Bize bir fon falan bir şey ayrılsın. Çok teşekkür ederim efendim. Saygılar. Saygılar.
O yüzden de bağa girdi haşırttı Blackboard ya. Aslında hepinize de girdi arkadaşlar. Tabii canım. Bağa giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız öyle, kusura bakmayın. Bir ben miyim keriz burada? Bağa giriyorsa size de girecek arkadaşlar. Bu kadar basit.
Valla kardeş yani mesai yarra yedik artık. Tıraş da olamayız, fon da çekemeyiz. Berberler de kapandı. Gelin bizi sikin. Korona moronasının amına koyayım ya. Bu ne ya? Hayatımızı siktirdiniz ya. Ne yapacağız burada?
Ya dayıcım yasak yasak. Senin burada olmaman gerekiyor.
Ağzına sıçayım. Kim ki yasak dedi onun ağzına bin defa sıçayım.
Amca sizin iyiliğiniz için gözünü seveyim.
Boş ver, takma kafana amına koyayım.
Yapma ya.
Koronasının anasını avradını sikim. Nerede korona varsa geldiği yere gitsin amına koyduğumuzun korona. Ha. Kim çıkarttıysa onun da anasını sikim. Ha. Daha ne diyeyim? Allah Allah.
Dünya virüse karşı aşı bulmaya çalışıyor. Biz de karantinadan kaçan hacıları bulmaya çalışıyoruz. Vallahi helal olsun size ha. Korona virüsü o kadar hızlı yaydınız ki ulan İslamiyet o kadar hızlı yayılmadı lan.
Evden çıkmasaydın.
Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde bunalayım evde. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor.
Tamam. Tamam.
Evde duramam. Evde durmak istemiyorum. Evde
Her şey gelen Allah'tan geliyor. Şimdi kahveler de kapalı. Ortada kaldık. Evde kalıyoruz. Karılar virüsten daha beter. <laughs> Yine virüs değildir. Bir seferde ölüp gidiyor, kurtuluyorsun. Dır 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 dır. Kocaman verdim.
Ya sen Allah aşkına ütüleri mi yaptın sen ya?
Evet.
Ya sen niye ütüleri yapıyorsun?
Ne yapsaydım?
Kızım ben yapacaktım ütüleri ya.
Ya ne alaka?
Allah Allah ya. Elimden iş çalıyorsun. Zaman geçiyordu ne güzel.
Ya git ya. Üf.
3 defa perde yıkadım kuruttum bak. Ha.
Tamam git hadi git.
Nereye gideyim?
Ne bileyim git işte.
Hiçbir yere gidemiyorum. Evde kalıyorum ben. Artık evdeyim. Bak bir daha benden habersiz ütü yapamam. Vallahi yırtarım böyle ha. Ütü benim. Ütü benim, yerler de benim. Hadi.
Tamam merak etme.
Откуда?
Bir paket sigara 20 lira. Benim dünya sikimde mi ya?
Aynen öyle.
Allah Allah. Bir daha mı geleceğim dünyaya? Beni çıkaran fabrika iflas etti amına koyayım.
Allah.
Allah Allah. Sikmişim anasını kolerasını. Amına koyayım kolerasını. Ben 10 dakikada bir ağzımı etille çalkalıyorum zaten. Gelsin o mikrop girsin amına koyayım. Girsin de anasının amını görsün burada. Koleramış. Sikmişim kolerasını. Gel gir hadi ağzıma.
Kolera değil.
İç.
Kolera değil.
Kolera değil.
Neydi o? Korona.
Korona.
<laughs>
Amına koyayım. Koronasını sikmişim. Gelsin girsin herkes elini şeyle kolonyalan silecekmiş. Ben ağzımı çalkalıyorum etillen. Gelsin girsin ağzıma hadi. Havada asılı duruyormuş. Ağzını açtığında öksürürken giriyormuş. Peçeteyle kapatacakmışım. Gel gir gel gir ananın amını gör burada. Sikimde sanki benim amına kodumun mikrobu. Sen mikropsan ben senden daha mikrobum.
Ha,
Allah, senin panzehirin burada bende. Girdi gireceğine pişman olur. Ben ağzım açık olduğu sürece devamlı etili içiyorum.
Meze yok mu meze?
Rakı içiyorum. Meze yumruk. Ben bunu devamlı içiyorum. Amına kodum malı. Şimdi bu hapşırırken ağzını mendil kapacakmışsın. Her hapşırdığında başka mendil ağzından içeri giriyormuş. Zaten ben bir uyurken içmiyorum. O zaman da ağzım kapalı. Giremez. Uyanıkken zaten ağzım devamlı rakı var içinde.
Etil.
Devamlı çalkalıyorum. Herkesin el yıkadığı gibi ben de ağzımı çalkalıyorum. Elimi ağzıma soksam ne olacak? Ağzım benim dezenfekteli. <laughs> Allah Allah. Bu kadar basit.